Vallahi bilmiyorum. Bana bir şey söylemedi ki abi. En iyi arkadaşısın. Söylemez olur mu? Abi sizden bile saklamış. Konuşursan hakkında iyi olur. Yalan mı söyleyeyim abi? Seni severiz evlat. Muhit'in iyi delikanlılarındansın. Eğer Tarı seviyorsan, iyiliğini istiyorsan, bir bildiğin varsa söylersin. Kardeş sayılırsınız. Hayatını mahvetmesini istemezsin herhalde. İster miyim Kadir amca? İyi. Nerede Tarık? Bilmiyorum. Allah inandırsın bilmiyorum. Pekala. Bir şey öğrenirsen gel bana. Altında kalmam. Hadi iyi günler. İyi günler Kadir amca. Adım adım takip edin. Nerede senin nüfus kağıdın? Ne yapacaksın nüfus kağıdı mı? <laughs> Nikah muamelesi için lazım. Pavyonda İsmail'de. Niye verdim? Bütün çalışanların nüfus kağıtlarını alır. Verdiği avanslara karşılık. Borcum mu vardı? 120 bin lira tuvaletler için. Gider öderim. Bırakmam. Ya yakalarlarsa? <laughs> Arka sokaklardan gider gelirim. Burada çalışanların nüfus kağıtları bende durur Halit Bey. Bir yere kaçmasınlar diye. De ki kaçtılar. yenisine çıkartmaları lazım. O zaman nüfus dairesine gidecekler. Oradaki adamlarım on dakikada haber salarlar bana. O saat enselerinden yakalarım. Babamı tanırsın. Hiçbir iyiliğin altında kalmaz İsmail bey. Bilirim. Çok iyiliğini gördüm. Siz ihtiyaten karşı kahveye birine oturtun. Tamam mı? Hı hı. İsmail Bey'e bakmıştım. İlerideki berberde. Çok önemli. Acaba çağırabilir misin? Halit abi, Halit abi şimdi pavyona geldi. Biraz evvel pavyona gelmiş. Al yanına çocukları ölü diri getireceksin anlaşıldı mı? Merak etme baba. onun ağrı mı bu be? Onu yetiştirmek için kaç sene uğraştım ben. Neymiş efendim? Evlenecekmiş. Basıp gidecekmiş. Neyi memleket be? Ne olacak benim masraflarım? Neyse borcu ödeyeceğim. Yok canım. Yaptığım masraflar, ilanlar... ...uğradığım zararı kim ödeyecek? <laughs> Uzun etme arkadaş. Buraya anlaşmaya geldim. Gece buraya gelenlerin yüzde doksanı karanfilli Naciye için gelir. Her akşam bir yüzlük zararım var. 120 bin borcu varmış. 250'ye tamamlarım. Sadaka mı veriyorsun? <laughs> Paşa gönlüm bilir. 400 yap. 250. Abinin hatıra var. 300 olsun. 250. Görelim paraları. Önce nüfus kağıdı. Karanfilliye bizleri unutmasın. Sağ. Ol. Biz anlaştık Halit Bey. Darısı başınıza. Benimle geleceksin. Çekil yolumdan abi. İcap ederse vururum seni Tarık. Hiç şakam yok. Çekil yolumdan abi. Yürüyorum abi. Yürü dedim. Yürüyorum abi. Var mı Abi. Yürü. Karışma benim işim abi. Yürü diyorum. Yapma, vurma abi. Hı. Yapma abi. Hadi. abi yapma diyorum. sana abi. Canvarım oh, abi. Yürü diyorum sana. Hadi düş önüme. Hayır, hayır vurma abi. Hı. Hı. düşenim olan. Yürü, yürü diyorum sana. <laughs> Ulan it! <laughs> çağırıyor doktor bey. Hiçbir şey polise aksetmeyecek. Oğlumu burada tedavi edeceksin.